Ne var lan, ne var? Alo.
Ali.
Sen konuşmadan bir şey diyeyim. İnşallah bu kadar ısrarla aramak için geçerli bir sebebin vardır. Yani böyle bankaydı, ıvırdı, kıvırdı, sigorta falan diye aradıysan hiç konuşma, direkt konum at, ben geliyorum oraya.
Lan! Ağzını bunu. Neredesin lan sen?
Ulan yavşak, sen nasıl kim gözlü adamsın lan?
Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım. Küfrün en büyüğü bende.
Ya yürü git, hala konuşuyor. Siktir git.
Ay! Ay! Küfür etme lan! Cesene gün girene! Cesene gün girene yiyorsa!
Mahir, dosyayı başka ekibe pasla.
Gün girene!
Gidiyoruz. Orada ekip varsa benimle irtibat kurmalarını sağla. Ben gitmeden hiç kimse hiçbir şey yapmasın sakın. Aç yolu aç, hadi.
Baş üstüne amirim.